Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta eee tuhaf bir oyun oynuyoruz. İlk kez oynayacağım bir oyun Roblox'ta. Oyunun adını açıklamaya koyarım. Eee, güzel bir oyuna benziyor. Uzun zamandır video atmıyordum ve ona benzer başka bir şey göndermiyordum. Nedeni arkadaşlar, bildiğiniz üzere tabii ki de şey, yaz tatili biliyorsunuz. Herkes tatile gidiyor. Ben niye gitmeyeyim dedim. Uzun zaman bir işte Denizli'ye gittik falan filan, işte öyle gezdik tozduk. En son bugün işte daha e, saat altı buçuk gibi geldik. Ben de dedim ki oturmuşken hızlıca bir tane video patlatayım şimdi dedim. Ve işte gördüğünüz üzere video çekiyorum. Uzun, şimdi arkadaşlar beğenirseniz devamı gelir. Beğenmezseniz gelmez. Yani her şey size bağlı tamamen. Şunu alalım bir elli wins. Neyse artık. Baya yavaş gidiyoruz. Baya arkadayız. Şuradan şimdi otomatik tıklama diyorsun. Ha, tıklama boyu alıyoruz. Bir dakika bakacağım bir. Yo. Tıklıyorum. Yo, bir şey olmuyor ki. Herhalde şeyde ejderhalar, evcil hayvan. Ulan ejderhaya biniyoruz. Niye evcil hayvan var? Neyse. Çok da bir sıkıntı etmeyeceğim. Takas bir rebit işlem için gereklidir. Burada bir şey yok. Takas yapamıyoruz. Bla bla bla. Ay, şu anda gidiyoruz öyle. Hızımız bine çıkıyor. Az kaldı. Aynen bine çıktı. Şimdi daha sonra yüzde doksan sıfırlanacaktır şey. Saniye de aynen. Sıfırlanıyormuş. Hızlıca bakalım be. Ee, aynen öyle. iki yüz ellilik bir tane açalım. Hızlıca ne geliyor? Sıradan. Gele gele sıradan geldi. Neyse. Oyun çok fazla kasıyor arkadaşlar. Siz tabii şey yapamıyorsunuz da. Oyun biraz kasıyor bende. Sizde nasıl yapar hiç bilemem. Ama bende çok fena kasıyor. Aa, bilgisayarımı güncelleyeceğim herhalde en kötü. Yeni bilgisayar alacaktık zaten de. Hızlıca şuradan geçelim. Sizi rahatsız etmesin ses derken geçtik zaten. Hızlıca şöyle şapkalarımızı alıyoruz. Yani winlerimizi. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Başka oyun öneriniz varsa e, yorumlara alabilirim. Yorumlara söyleyebilirsiniz. E, Valorant yine çekeceğim. Gelecek en yakın zamanda. Canlı yayın da açabilirim. Bilmiyorum ya. Bu ikisinden birisi olacak kesin. Ama ne zaman olacak onu bilmiyorum. Ya çünkü biliyorsunuz ki canlı yayın açtığınızda ben geçen canlı yayında oyun oynayamadım.
Ee, izleyenler biliyordur. seksen, seksen falan izlendi. Ya aşırı fazla izlenmiyordu. En azından ithal bir şekilde izleniyor. Çok daha zaten çok fazlasında da gözüm yok. Yani küçük bir kanalız zaten. Büyü-, büyüdüğümüzde belki bir ihtimal sevilir. Bil-, bilemem o kadarını. Her şey size bağlı arkadaşlar. Her şey. Beğenin devamı gelsin. Beğenmeyin devamı gelmesin. Her şey size bağlı. Neyse şu beş yüzlük alanımızı hızlıca bitirelim. Ve ondan sonra bir K'ya geçiyoruz. Aynen. bir K'ya geçiyoruz. Ve hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş bulunmaktayız. Videoyu kısa şey yapmak istemiyorum. Uzun da şey yapmak istiyorum ama kendisi gidiyor zaten. bir K kazan. Aynen tamam, buradan kazanmalar falan var. Bu ne? Ha şey, Robux'la alınan bir şey. Tamam, bu benlik değil. Şunu kapatalım. U V ne? Ha. Tamamını kapatıyor. Tamam. Otomatik koşma açık da aynen açık olsun. Döndüremiyorum. Aynen öyle. Döndürseydik iyi daha böyle dönüyor maksimum. Ben kendim döndüremiyorum da neyse. Birazcık gideceğiz. Zaten altı saniye kaldı. Az sonra kapanacak. Bu ne? Robux'lu. Zaten başka bir şey de beklemezdik. Öldük. Hızlıca şey alacağım. Ee, ejder alacağım. Atıl ejder. Şuradan ejderha açalım üç tane. Bakalım ne çıkacak. Nadir. Tamam. Ok. Açalım. Tıklamamız mı lazım? Sıradan. Bakalım bakalım ne geliyor. Ve hadi nadir. Ender hatta. Ender Ender. Ender gelse iyi olur. Hadi. Nadir. Neyse nadire de şeyim. Hızlıca şuradan arkadaşlar. Ejderha değil de evcil aynen. Evcilden ben hiçbirini mi kuşanmadım? Yok, kuşanmışım. Tamam, kuşanmışım. Kedi daha mı güçlü? Abi kedi daha kötü ya. Bunu tak. Yok ya. Kaç oldu? beş bin oldu. beş bin otuz. Yani beş bin üç yüz K derken zaten beş bin beş yüz oldu. Bunu kapatsam düşüyor mu hızı?
Neyse, ne olur ne olmaz. İşimizi sağlam alalım. Birazcık böyle bir oynayalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırım. Birazcık kısa olacak video çünkü hem yorgunum. Yoldan geldim. Normal bir şey. Devamını dediğim gibi devamının gelmesini istiyorsanız like ve abone abanın. Hızlıca yapalım bakalım. Ben birazcık kasılacağım. Kasılırım hatta. Ondan sonra şey yaparız. Ücretsiz diyor. Claim for free. E tamam işte Allah. Pek yet diyor. Aman. Ha, kırk beş dakika oyna diyor. Aynen. Tamam tamam. kırk beş dakika oyna, ondan sonra alacaksın diyor. Tamam. Oynayalım bakalım. altı K olmuş hızımız. Daha fazla hızlanamıyoruz çünkü şey, yani pembeye geçtik. Çok fazla hızlanamıyoruz çünkü artık şeye geçtik. Şey geldi bakın, çok nadiren geliyor şey. Alttan adamlar hızlıca gidip geliyor. Bir tane adam var bakın, görünüyor mu bilmiyorum da bayağı hızlı. Oyunu mu kastırıyor şu anda? Oyun kasıyor. Bundan sonra arkadaşlar korku oyunu falan da çekebilirim, bilmiyorum. Her şey size bağlı dediğim gibi. on dakika oldu. Hızlıca devam edelim. Hızlıca. Tamam, şimdi basacağız herhalde. Ne zaman basıyoruz? Ne zaman basıyoruz? Eee Aynen şimdi. Ben hemen taktiğimi uygulayayım. Bas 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 bas. elli, altmış, yetmiş, seksen hadi. Tamam, bir sekiz K yaptık herhalde ya. Yok, yapamadık. Tamam, vazgeçtim. Hediyelerimizi de alalım arkadaşlar hızlıca. Hediye al. Gitti. Ha, bunları iptal etmişim. Aynen öyle. O P diye bir tane şey aldık. Ne? kırk beş. Sen git. Ulan hayat. Sen git. Sen gel. Öf, şimdi bir hızımız artmıştır ki. Öf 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 öf. Artık bu oyunun prosu olacağız. Evet. Zaten bu oyunun kralı da öyle diyordu. Neyse, bundan sonra bir tane pet pet açalım arkadaşlar.
Artık lap bitiriyoruz herhalde. Aynen yüz K'ya geldik. Hayırlı uğurlu vatana millete. Oo, bayağı geliyor. Bu videodan sonra yüzde doksan bayağı bir şey sileceğim. Neyse, hızlıca oynayalım. Bundan sonra dediğim gibi korku oyunu ve ona benzer mobil oyunları gelecek. Yani istiyorsanız bir beğenin, istiyorsanız abone olun. Tamamen size kalmış bir şey. Yani abone olursanız beni mutlu edersiniz. Like atarsanız yine beni mutlu edersiniz. Etme, atmazsanız da canınız sağ olsun derken zaten üçüncü lepe girdik. Şu Robux'lu olanları almak isterim ama Robux'um yok şu anlık. Bu hesapta yok. Önceki hesapta vardı yine az bir şey. Yine birkaç şey alabiliyordum da bu hesapta yok, alamıyorum. Bundan sonra yarın e, video çekeceğim. E, Valorant yüzde doksan. Valorant çekerim. Veya korku oyunu. Dediğim gibi ya ikisinden birisi. Şu anlık böyle gidiyoruz. Ben bundan sonra kasalı bilgisayara geçeceğim. Çünkü dizi şu an ben dizüstü bilgisayarını çekiyorum ve çok sıkıntı yaratıyor. Çok gigabaytı yok. Bunu nereden dolduracağım hiç bilmiyorum. O yüzden kasalıya geçeceğim. Zaten anlamışsınızdır oyunumun da ara sıra atmasıyla. Ara sıra yapacağım da nasıl yapacağım işte onu bilmiyorum. Neyse, şuradan hızlıca pet pet açalım. beş K on beş K var. Neyse, bunu açacağız. Yapacak bir çare yok. Hızlıca açalım. Herhalde şey alacağız bir de. Neydi? Ee, bir de şey alacağız. Adı ne denir? Ee, altımızdaki işte ejderhadan alacağız. Şu hayvan alayım da birazcık. Bir dakika, bunlar bizden yüksek mi? Bunu merak ettim. Hediyemizi alalım hızlıca. Şunu alalım. Ne geliyor? Zar silindiri. Büyüye geldi. Büyü diyordu. Taktık. Arkamıza mı bir şey verdi? Ne yaptı? Bir şey yaptı ama. Unico. Ay tam tam vazgeçtim ben. Bunları tak. on bir diyor. Ardından dokuz buçuk diyor. Sen ne diyorsun? Ay hızımız kaç? yetmiş K. Süper. Süperiz. Video kısa mı oldu derseniz yani bana göre şu anda yani uzun gibi, kısa gibi tam anlaşılmaz. Ama şu hızlıca video çekeyim dediğim gibi bundan sonra bir kere daha video çekeceğim. O da stok videom olacak. Hızlıca çekelim.
Bundan sonra tabii ki de arkadaşlar, yani ben tabii çok fa- çok fazla abonesi olan, çok fazla like olan, çok fazla izlenmesi olan bir YouTuber değilim. Hatta adım bile geçmeye bir geçmiyor piyasada. Ama en azından birazcık bir, yani bilinelim bence. Yani siz de eğer destek olmak isterseniz tabii ki de like ve abone abanın. Şimdi hızlıca e, yüz K oldu. Bundan sonra yeni şey varsa oraya geçeriz. Oyun diyor. Bakalım bir. Aynen. Bu arkadaşın yaptığı oyuncaklar var. Ama oyuncak demişim ya. Oyun var. O oyunları oynarız. yüz kırk, yüz elli. Ee, arkadaşlar sizin sizin istediğiniz bir oyun oyun yani bir oyun oynamamı istiyorsanız, sizin istediğiniz tabii ki de oynarım. Bundan sonra dediğim gibi bir video çekeceğim bir kere daha. Hızlıca olsun. Hızlıca. Belki arka yani ara sıra yine short gönderiyorum. Görüyorsunuzdur. Hızlıca, aynen öyle. yüz yetmiş sekiz K like. Lan like ne like'ı? Buraya daha fazla yok mu? Bir rebirth diyor. Edelim bir rebirth. Rebirth almak istemiyorum. Tüm kazananlarını kullandık. Ancak sizin yüzde otuz bu ne yaptık? Tıkla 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 tıkla. Ve artık şeker adası geldi. Herhalde buradan alacağız, değil mi? Buradan mı alıyoruz? Aynen öyle. Arkadaşlar bu videoyu ben burada bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videonun devamı ve daha da fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.